Tatlıkuyu Sanayi Sitesi'nin taşınması gündemde. Konut alanları içinde kalan sanayi işletmeleri ruhsat zorluğuyla karşı karşıya. Balcık bölgesinde yeni bir sanayi alanı planlanırken projenin ne zaman gerçekleşeceği belirsizliğini koruyor. Biz de gelişmeleri yakından öğrenmek ve Tatlıkuyu esnafının sorunlarını dinlemek için mikrofonumuzu uzatacağız. Tatlıkuyu sanayisinde yaşanan süreci anlatabilir misiniz?
Tatlıkuyu yani yirmi yirmi beş sene veya otuz yılı aşmış bir sıkıntısı var. Ee, sanayinin yapı olarak, ondan sanayinin e, trafik olarak insanların rahatlığını bozacak bir konumda. Ee, kaldırımlarda insanlar araç yapıyor. Yani modern bir sanayiye Gebze'nin acil, çok acil ihtiyacı var. Bu yani Hasköy sanayisi yapıldıktan sonra bir daha sanayi inşa etme pozisyonu olacak bir yerde ama bugün gelinen boyutlar yirmi otuz yılı aşmış bir boyutlar. Buna da çok geç kalınmış ama yine de bizim yani esnafın duyarlılığı, esnafın ilişkileri kapsama alanda sürdürüyoruz ama inşallah bunu bu aşamalarda üç beş yıl içerisinde aşacağız yani bütün Gebze halkı olarak.
Çözüm nedir sizce?
Çözüm önce esnafa düşen bir süreç yüzde elli elli. yüzde elli esnafın, yüzde elli büyüklerin, bürokratların, belediye başkanı, ondan meclisler, ondan sanayi bakanlığı, burada muhtarların, esnafların hepsinin bir el birliğine yapılması gereken bir olay. Tek taraflı kimse bir işi çözemez. Tek taraflı olduğu zaman menfaat oluşur. Tek taraflı olduğu zaman rantlar oluşur. Ama birlik beraberlik içerisinde olduğu zaman bunları ortadan kaldırırız. İnşallah. Bunu da belediye başkanının büyük bir projesiyle bunu sonuçlandıracağını tahmin ediyoruz büyük ihtimal.
Balcık'ta bir projenin varlığından haberdarız. Böyle bir proje var mı? Süreç nasıl işliyor? Bu konuda da bize bilgi verirseniz çok mutlu oluruz.
Şimdi Balçık'ta belirli belediye başkanının bize verdiği yani kendi zimmetine veya tapusuna aldığı yani belediyenin kamuya yararlı bir pozisyona getireceği bir dört yüz dönüm bir projesi var. Ama onun içerisinde tabii bizler de varız. Özellikle küçük esnafın, özellikle sanayi, merdiven altı, kaldırımda iş yapan insanlar olarak bunu buradan çözümlenecek. Burada da iki tane kooperatif var. Biri Altın Koza, birisi de bizim e, Tatlıkuyu esnafının kurduğu bir kooperatif olarak ikisini bir çatı altında iyi bir hizmet projesi altında sonuçlandıracağını biliyoruz. Tahmin de ediyoruz. Yani olacağına da şüphemiz yok yani.
Peki iletişim kurabiliyor musunuz rahatlıkla belediye başkanıyla?
Şimdi rahatlıkla belediye başkanı zaten bu projede bize öne ön ayak olduğu için e, yani bize hiçbir sıkıntı yapmıyor. Gittiğimizde bize karşı ılımlı, sıcakkanlı, yani bu işi çözeceğinden e, Eminiz. İnşallah bir aksilikler olmazsa bunu kısa bir zamanda sonuçlandıracağını biliyoruz. Ama tabii aşamalar, yoğunluğumuz ne aşamada olacak? Direktmen gün ve tarih zaman o da veremiyor, biz de veremiyoruz. Hem üyelerimize, hem komşularımıza, hem esnaf arkadaşlarımıza. İsmim Osman Yılgın, Atak Oto'nun sahibiyim. Yani burada da arkadaşların birlik beraberliği için bana öncülük yapmamı istediler veya bana dediler buyur biraz da sen bu bayrağı ilerlet diye. Ben de hizmetimi menfaatsız, çıkarsız, sınırsız yapmaya çalışıyorum. İnşallah bunda da başarılı olacağımızı tahmin ediyorum. Ben çünkü iki kooperatifin içerisinde de üyeliğim var. O Altın Koza'da da üyeliğim var. Burada da başkanlık sıfatında yer alıyorum. Burada da ikisinden e, gidişinden haberdar olduğum için hiçbir sıkıntı göremiyorum. Yani bunun sonuçlanacağını tahmin ediyorum büyük ihtimal.
Tatlıkuyu sanayi esnafının en büyük sorunu nedir sizce?
En büyük sorunu insan gibi daha bir geniş alanda çalışmak istiyoruz. Ne bileyim banyomuz, tuvaletimiz, elemanların sosyal alanları olsun istiyoruz. Bunun gibi şeyler. Ama bu Tatlıkuyu'nun sorunu değil, Gebze'nin sorunu. Gebze'nin her mahallesinde küçük sanayi merdiven altında var. Bunlarla alakalı e, belediyemizin bir çalışması var ama ne zaman faaliyete geçirilir bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey var. Geçmişte Mehmet elli beş Gölcük Belediye Başkanı iken Gölcük'te güzel bir sanayi sitesi yaptı. E, neden bu tarafta yapılmıyor? E, tabii bunun da şeyini biz de bilmiyoruz. Yetkililerle konuşuyoruz devamlı. Yakın bir zamanda başlayacağını söylemişler başkana. Ben gitmedim de en son. Osman Başkanımıza yakın bir zamanda bu konuyla alakalı başlayacaklarını söylemişler.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu Tatlıkuyu'nun sorunu olarak değerlendirmeyin bunu. Bu malum Gebze'nin bir sorunu ve çevresindeki civar e, ilçelerin sorunları. Yaklaşık e, yirmi beş yirmi altı yıldır biz burada esnafız. Bizden önceki büyük abilerimizin de esnaflık döneminde şahit olduk, çıraklıklarımızda falan. Bu yaklaşık Gebze'nin kırk yıllık bir sorunu. Ama kamu sorunu, bu esnafların yapabileceği bir iş değil. Zaten sorumluluklarını bilenler olmuş olsaydı bu yönetimlerde şimdiye kadar işlerin çoğusu hafiflemiş ve yapılmış olurdu. Bu projemizin amacı merdiven altı tabiriyle olan iş yerlerimizin daha modern bir çatı sanayi sitesi adı altında toplanıp herkesin eşit miktarlarda ortak alanlarını kullanıp e, sanatsal değerleri, kimliklerini daha iyi bir şekilde elde etmeleridir. Ama malum biz e, kooperatif olarak on üç yıldan beridir bir, yaklaşık on beş yıldır bir hizmetimiz var. Esnaflarla beraber bir araya geldik. Çalışmalarımızı genişlettik, vizyon hazırladık, vizyonlarımızı sunduk. Bundan önceki yönetimlerin hepsi projelerimize tamam demişti. Sahip çıkmadılar ama. Yani siz de bürokrasiyi az çok bilirsiniz. İşleyiş şeklinin ne olduğunu bilirsiniz. Tamam deyip bizi üşüştürmeye çalıştılar ama biz e, kararlılıkla devam ettik projemize. Şimdi elhamdülillah şu an e, şimdiki yönetim, mevcut belediye başkanımız Zinnur Büyükgöz beyefendi ve diğer e, arkadaşları projemize döneminde sahip çıktılar. Ayrıca seçim arefesinde bu projeyi propagandalarına eklediler. Şimdi buradaki sorun e, merdiven altı tabiriyle iş, olan iş yerlerinin ve kiraların E, fahiş fiyatlarda artışları, istemiş olduğumuz ölçüde sanatımızı değerlendirip de bir başka bizden sonraki nesile aktaramayışımızın endişesi bizde var. Bizim bu çalışmalarımızın içerisinde en önemli olan faktör şu: bizden sonraki nesile biz ne bırakabiliriz? Biz bu sanayi sitesi çalışmalarını yaparken planlanmış, kendimiz vizyonunu hazırladığımız bir proje, dışarıdan bize verilen bir proje değil. Biz hazırladığımız projede ki imkanlarımız şunlar. Öncelikle bir çıraklık okulu, çıraklık eğitim merkezinin açılması. Bunu da sağ olsun bir firma üstlendi bizimle beraber. Gebze Ticaret Odası ismini de burada güzellikle söyleyeyim. Gebze Ticaret Odası bu projeyi çok beğendi, üstlendi. Nasip olursa, eğer o projede de zamanı olursa onlar da bu projeye el atacaklar. İkincisi donatı alanlarının olması. Üçüncüsü mevcut yapılarda ki iş yerlerinin daha düzgün, daha güvenilir ve sağlıklı olması. Şimdi bir bayan müşterimiz geldiği zaman ikamet edecek veya onu ağırlayabilecek bir yerimiz yok. Bizim gibi diğer esnaflarda da aynı sorunlar var. E şimdi bu böyle olunca insan biraz tedirgin oluyor. Ayrıca bir sorun daha var. Burada şimdi yakınlarda servisler var. Bizim buradaki ustaların çoğusunun o servislerdeki arkadaşlardan e, kınamak anlamında veya işte ötekileştirme anlamında değil de sanatsal değerleri, sanatsal kimliklerinin daha iyi olduğu kanaatindeyim. Ama iş yerlerimiz kötü olduğu için sanatımızı icra edemiyoruz.
Tatlıkuyu Sanayi Sitesi'nin en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu şu anda kira ve mal sahiplerinden bize kötü davranmasıdır. Önceden e, kiralarımız harabeydi. E, dükkanların yeri biz kendimiz yaptık ettik. Sanayi haline geldiği gibi kiralarımız da yüzde beş yüz arttı. Şu anda da e, bizi az kira veriyor, pahalı kira veriyor diye insanlar bizi CİMER'lere falan şikayet ediyorlar. Şu anda Sultan Orhan Mahallesi'nde yürüyen sekiz esnaf arkadaşımız yine e, kapatma e, gelmiş. E, bir kişinin dengesiz e, gaz basmasından mahalle arasından işte merdiven altı tabir ettiğimiz kameralar olduğu için CİMER'e yazıyor. sekiz tane esnaf arkadaşımız şu anda mağdur oldu. Karda kışta evine ekmek götüremeyecek. Şikayet oluyor. Önceden buralar harabeydi, biz kaldık. Millet binalarını yaptı. Şimdi kira yüzünden biz kalamıyoruz. Her gün de şikayet oluyor. Esnaf olarak belediye başkanından, cumhurbaşkanından, sanayi bakanından biz yer istiyoruz. Yerimizde olan mevcut yerimizin de bir an önce faaliyete geçip yapılıp bize teslim edilmesini istiyoruz.
Peki yani taşınma gerekçeniz nedir? Neden taşınmak istiyorsunuz?
Şu anda mahalle içinde kaldığımız için önceden eskidi. Şimdi apartman oldu, bölgemiz okullar oldu. Okullar olduğu için e, araçlarımızı park edecek yerimiz ol, olmadığı için, vatandaşların kendi apartmanlar yaptığı için, park yerleri olmadığı için park yeri için işte komşu komşuya sıkıntı yaratıyor. Ve kirlilik düzeni olduğu için caddeye kaldık mahalle içinde. İşte bunlar burada kirlilik, işte boyacıdır, gazdır, soba yakıyorlar diye bizden şikayet ediyor. Daha düne kadar şikayet olmayan insanlar şu anda kira ve yer ve rant yüzünden e, bizleri çıkartmaya çalışıyorlar yani. Bizim de e, devletten başka sığınacak kimsemiz olmadığı için devlete sığınıyoruz.
Peki e, belediyenin Balcık'ta başlatmış olduğu bir proje var.
Evet.
E, bu proje sizce nasıl sonuçlanır?
Bence Zinnur Başkanımızın daha Eskiden de tanımız için inşallah sözünde durur, duracağına da eminim. E, projede hazır. Çoğu insan işte diyor ki esnaf arkadaşlar beş sene on sene salladığı için bu iş olmaz ama Zinnur Başkan bu işin içinde e, hatta her zaman her toplantıda bize söylüyor, e, derdimizden de anlıyor. Bunu inşallah yapacak e, bize Zinnur Başkanımız.
Merhaba efendim. Tatlıkuyu sanayisinin en büyük sorunu nedir?
Tatlıkuyu sanayisi çok çarpık bir yapılaşma var. Gebze'nin en göz alıcı, can alıcı noktalarından bir tanesi. Çarşıya en yakın olan nokta, her binanın altında bir dükkan var ve bunlarda tehlikeli işler çok var. Patlayıcı maddeler oluyor. Vatandaşlar da bizden aşırı şekilde şikayetçi. Bizim bunda istediğimiz düzenli bir iş yerleri, metrekareleri büyük olmak şartıyla herkesin de düzgün şartlar altında çalışması. Şöyle söyleyeyim, vatandaş alışveriş merkezine gidecek, giderken gelip sanayinin ortasından geçiyor. Onlar da rahatsız, biz de rahatsız. Belediyeden bizim istediğimiz tek konu bize düzgün düzenli bir iş yeri yapması, bu şekilde çalışmak.
Tatlıkuyu sanayisinin en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu şu, birincisi trafik. Biz büyük araç üzerine çalışıyoruz. İkincisi dükkan kiralarının aşırı vahiş oluşu, yani astronomik, korkunç derecede yani. Yani çalışıp bunu amortisman ödeyip müşteriye yansıtmam gerekiyor. Müşteriye yansıttığımda müşteri de sonuçta bunu birine yansıtması gerekiyor. Hepsini dile getirdiğimizde işine gelirse otur, işine gelmezse çık git diyor adam. Bu kadar basit. Kesip atıyor seni. Yani konu, seni konuşturmaya şey yok ki. İstediğine kadar kırk bin lira, kırk beş bin lira, altmış bin lira, altmış beş bin lira kira var sanayide. Şimdi bir kaporta boya üzerine altmış bin lira, kırk beş bin lirayı bir ay içerisinde yesin mi? Elektrik, su, internet, taşıma, maaş, S S K bunları mı ödesin kiraya? Zaten hepsini topladığında, harmanladığında kazanç o gideri karşılamıyor ki. Şu durumda karşılamıyor. Acilen e, büyüklerimizin bu soruna, bu dükkan sorununa bir sanayi sitesinin olmasını yıllardan beri bekliyoruz. İnşallah iyi bir şeyler çıkar karşımızda da olur. Biz de dükkan sahibi oluruz.
Peki eee, yani burada özellikle yaşam alanlarının içinde olmasının getirdiği sorunlar nelerdir?
Şimdi sanayiyle yaşam alanı şöyle anlatayım ben sana. Şimdi savaş cephede mi olur, şehrin içinde mi olur? Cephede olur. Aynı tabirle yani sanayi şehrin dışında mı olur, evin altında mı olur? Sen şimdi balkonda çamaşır sermişsin, ben de aşağıda boya boyuyorum. Nasıl olacak bu iş? Sen camını açmışsın, evini havalandırmak istiyorsun. Ben aşağıda arabayı taşlama yapıyorum. Toz, toprak, macun tozu. Nasıl olacak bu havalandırma işi? Yani aslında insanlarımızdan da Allah razı olsun, komşulardan da bizi idare ediyorlar yani. Yani şikayet edilse kapatılıyor. Ruhsat vermiyorlar. Çıkın gidin. Nereye gidelim biz? Ben bu devletin çocuğu değil miyim?
Peki bu mağduriyetin giderilmesi için atılması gereken adımlar nelerdir?
Atılması gereken şehrin yaşam alanının dışında, çocuklardan uzak, evlerden uzak, okullardan uzak sanayi sitesinin kurulması.
Yani bizim çalışma sistemimizin bizim de onlara karşı, yani bize çünkü tehlike arz ediyor. Evin önüne arabayı park ediyorsun, çocuk arkadan geçiyor, görmüyorsun, çarpıyorsun bu çocuğa. Zarar veriyorsun. Yani her tarafı sorun, bu şekilde sorun bu. Bizim kendi etrafı çevrili, güvenlik kapısı olan İsmek Sanayi Sitesi denilme bir sanayi sitesi istiyoruz.